Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da haftalık bültenle karşınızdayım. Evet, vakit kaybetmeden hemen bültenimize başlıyoruz. Bu haftaki Diamond Casino Oteli'nde bulunan podyumdaki aracımızın markası Kanjo S J. Araç gerçek hayattaki beşinci jenerasyon Honda Civic Coupe adındaki araçtan esinlenmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız bir nokta üç yüz yetmiş milyon dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta her gün Diamond Casino Oteli'ne gelip burada bulunan çarkı çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan Prize Ride Challenge'ımıza ve ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası yüz doksan Z. Araç gerçek hayattaki Nissan Fairlady Z adındaki araçtan esinlenmiş bir araç ve bu araç oyundan kaldırılmış bir araç arkadaşlar. Ancak bu hafta dilerseniz bu araca ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Bu aracı bu hafta ücretsiz bir şekilde sahip olabilmek için yapmanız gereken şey ise iki gün boyunca ard arda her gün Car Meet serisi yarışı oynamalı ve bu yarışları da ilk beş sırada tamamlamanız gerekiyor. Bu kriteri karşıladığınız takdirde ikinci gün sonunda şu an ekranda gördüğünüz menü seçeneklerine gelerek bu aracı buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki test track bölgemizde bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Hermes ki bu hafta ekstradan yüzde ellilik bir indirim bulunuyor ve oyundan kaldırılmış bir araç. İkinci aracımız Z-Type. Bu araç da aynı şekilde oyundan kaldırılmış bir araç. Ve üçüncü aracımız ise Mamba. Yine dilerseniz bu hafta bu test track bölgesine gelerek burada gördüğünüz araçları inceleyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Luxury Autos'ta bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Revolter ve ikinci aracımızın markası ise E T R bir ki ekstradan bu aracın yüzde ellilik bir indirim bulunuyor. Aynı zamanda burada gördüğünüz iki araç arkadaşlar oyundan kaldırılmış olan araçlar oluyor. Dolayısıyla dilerseniz bu hafta bu Luxury Autos'a gelerek burada gördüğünüz araçları inceleyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Simeon'un showroom'da bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Tesseract, ikinci aracımızın markası Emerus ki ekstradan yüzde kırklık bir indirim bulunuyor. Üçüncü aracımız Furia, dördüncü aracımız Click Wagon ve beşinci aracımız ise Vigero Z X. Yine dilerseniz bu hafta bu Simeon'un showroom'una gelerek burada gördüğünüz araçları inceleyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki haberlerimize. Bu hafta oyuna yeni bir topluluk mücadelesi eklenmiş durumda. Bu topluluk mücadelemiz Doomsday Heist mücadelesi olarak geçiyor ve bu mücadele kapsamında da eğer yirmi iki Kasım tarihine kadar Doomsday Heist'ın Act üçündeki heist olan Doomsday Senaryo adındaki heist'ten toplamda yüz milyar dolar kadar gelir elde edilirse Zentorno aracı için bu yılın sonlarında oyuna eklenecek olan yeni bir livery'nin yani desenin kilidi açılmış olacak. Bu bir topluluk mücadelesi arkadaşlar. Dolayısıyla tüm oyuncular burada söylenen heist'i yaparak bu mücadeleye katkı sağlayabilirler. Yine aynı şekilde geçtiğimiz haftada oyunda bulunan Sprunk ve Ekola mücadelesi de yine aynı şekilde devam ediyor. Bunu da hatırlatmak gerekirse yirmi dokuz Kasım tarihine kadar yüz milyon Sprunk ve Ekola içilirse Sprunk ve Ekola temalı araç plakası, Sprunk ve Ekola body suite'leri ve son olarak da F yüz altmış Raiju jeti için Sprunk ve Ekola temalı bir livery'nin sahibi olmuş olacağız. Ve ayrıca Rockstar Games bu mücadeleyle ilgili yeni bir güncelleme yayınlamış durumda ve mücadelenin gereksiniminin yarısının tamamlandığını belirtiyor. Yine dilerseniz bu belirtilen tarihlere kadar bu mücadelelere destek vermeyi de düşünebilirsiniz. Ve ayrıca geçtiğimiz hafta oyuna eklenmiş olan Simeon'un ayın elemanı mücadelesi de başarıyla tamamlanmış durumda. Bunun ödülü de biliyorsunuz ki önümüzdeki ay oyuna eklenecek olan G T A Online kış güncellemesinde yeni bir araç için livery'ydi ki o aracı da şu an resimde görebilirsiniz arkadaşlar.
Grotti Turismo Omaggio adında süper bir araç olacağını şu an bu makaleden görebiliyoruz. Önümüzdeki ay yeni güncelleme birlikte dediğim gibi bu araç eklenecek ve muhtemelen görselde gördüğümüz aracın üzerindeki livery de bu livery olacak. Bizim ücretsiz bir şekilde açtığımız, yine bu da aklınızda bulunsun. Gelelim bu hafta oyunumuza yeni eklenen etkinliğimize. Bu hafta oyuna Peyote Plants adındaki etkinlik eklenmiş durumda. Bildiğiniz üzere bu etkinlik kapsamında haritanın belirli yerlerinde peyote bitkileri oluyor ve bu bitkileri de yanlarına gidip yediğimizde farklı farklı hayvanlara dönüşüyoruz. İşte bu hafta özel ve su hayvanlarına dönüşebildiğiniz bitkiler hariç tüm peyote bitkileri oyuna eklenmiş durumda. Kanalda bu peyote bitkilerinin bir rehber videosu da bulunuyordu. Yine dilerseniz etkinlik hakkında o videodan da detaylı bilgi alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan bonuslu görevlerimize. Bu hafta oyuna yedi yeni Community Series Job eklendi ve bunlarda üç katlık bir bonus getirildi. Bu oyun modlarını oyunumuzun duraklama menüsünden online sekmesi üzerinden Jobs, Play Jobs ve oradan da Community Jobs sekmesinde bulabilirsiniz. Bu hafta burada gördüğünüz bonuslu görevler oyuna yeni eklenen görevler oluyor arkadaşlar. Yine dilerseniz bu hafta bu yeni eklenen Community Series görevlerini yapmayı da düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki bir diğer bonuslu görevimize. Bu hafta oyunda bulunan Doomsday Heist'ın Act üçündeki heist olan Doomsday senaryonun finalinde iki katlık bir bonus bulunuyor. Bildiğiniz üzere oyuna Facility üzerinden erişebildiğimiz Doomsday Heist bulunuyor arkadaşlar. İşte bu Doomsday Heist'ın Act üçün finalinde bu hafta için iki katlık bir bonus getirilmiş durumda ve aynı şekilde yine bu Doomsday Heist'ın tüm setup görevlerinde de iki katlık bir bonus bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu bonuslardan da faydalanarak bu görevleri yapmayı düşünebilirsiniz. Gelelim bu hafta oyunumuza bulunan ücretsizlerimize. Bu hafta oyunda bulunan Lester'ın Heist serisinin setup ücretleri tamamen ücretsiz olmuş durumda. Bildiğiniz üzere oyunda high end türünde bir apartmanımız olduğu zaman bu Lester'ın Heist serisini evimizin içerisinde bulunan özel odadan başlatabiliyoruz. İşte tüm bu Lester'ın Heist serisinin setup ücretleri sıfır dolara, yani ücretsize düşürülmüş durumda. Yine dilerseniz bu hafta içerisinde bu fırsattan daha yararlanabilirsiniz. Gelelim bu haftaki bir diğer ücretsiz şeyimize. Bu hafta oyunda bulunan kazinodaki içecekler ücretsiz olmuş durumda. Yine geçtiğimiz haftada kazinodaki içecekler ücretsiz arkadaşlar, hatırlarsanız. İşte Rockstar Games bu haftada aynı şekilde devam ettirmeyi düşünmüş ve yine dilerseniz bu hafta bu kazinoya gelerek bu içeceklerden ücretsiz bir şekilde faydalanabilirsiniz. Gelelim bu haftaki indirimlerimize. Bu hafta oyunda bulunan tüm apartmanlarda yüzde ellilik bir indirim bulunuyor. Eğer oyunda halihazırda bir apartman sahibi değilseniz bu hafta tüm apartmanlara yüzde ellilik bir indirim getirilmiş durumda. Yine dilerseniz bu hafta bu indirimden de faydalanabilirsiniz. Gelelim bu haftaki bir diğer indirimimize. Bu hafta oyunda bulunan tüm fasilitilerde ve bunların yükseltmeleriyle özelleştirmelerinde yüzde ellilik bir indirim bulunuyor. Eğer oyunda halihazırda bir facility sahibi değilseniz bu hafta yarı yarıyalık indiriminden faydalanarak bir facility sahibi olmayı düşünebilir. Yine aynı şekilde bu fasilitenin yükseltmeleriyle özelleştirmelerini de yine aynı oranındaki indirimden faydalanarak yapmayı düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki araç indirimlerimize. İlk indirimimiz Zentorno adındaki araç bu hafta yüzde ellilik bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Emerus adındaki araç bu hafta yüzde kırklık bir indirimle karşımıza çıkıyor. Bir diğer indirimimiz Click Wagon adındaki araç bu hafta yüzde kırklık bir indirim görmüş ve son olarak da F yüz altmış Raiju adındaki jet bu hafta yüzde yirmi beşlik bir indirimle karşımıza çıkmakta. Eğer bu saydığım araçlar arasından ilginizi çeken olduysa önümüzdeki bir hafta boyunca bu araçlara bu indirimli fiyatlarından sahip olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Gunman'da bulunan silah ve indirimlerimize. Bu hafta Gunman'da bulunan Combat Shotgun adındaki silahta yüzde yirmi, geri kalan diğer tüm silahlarda ise yüzde onluk bir indirim bulunuyor.
Bombalar kategorisine baktığımızda ise bu hafta Gamman'da bulunan tüm bomba türlerinde yüzde onluk bir indirim görmekteyiz. Son olarak zırhlar kategorisine baktığımızda ise bu hafta Gamman'da bulunan tüm zırhlarda yüzde onluk bir indirim bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu Gamman'a gelerek burada gördüğünüz indirimlerden faydalanabilir ya da sadece Gamman üzerinden satın alabileceğiniz özel silahları almayı düşünebilirsiniz. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.